kırk üç yaşıma bastığım o geceyi asla unutmayacağım. Ayla ben, evet. Ve bu yaşıma inat, hayatı dolu dolu, her anını bir şölen gibi yaşayanlardanım. Rahmetli kocam Cemil, altı yıl önce o talihsiz Ankara yolunda, tırı kontrolünü kaybedip karşı şeride geçince hayatını kaybetmişti. O bir haftayı Kadıköy'deki daireme kapanıp geçirmiştim, sanki dış dünya diye bir şey yokmuş gibi. Sonra bir sabah, kıpkırmızı rujumu sürdüm, saçlarımı modern bir kesimle şekillendirdim ve hayata geri döndüm. Eskiden eşimle ahbaplık eden komşu kadınların, apartman ahalisinin dedikodularına kulak asmadan, kendi bildiğim gibi yaşadım. Salı günleri yogaya, perşembeleri tango derslerine gidiyordum. Hafta sonları bazen İzmir'e, bazen Kapadokya'ya kaçar, sadece şehri keşfetmek için. Kendi kurallarıma göre, istediğim gibi yaşıyordum. Bir yıl önce sevgili kızım Elif ve damadım Can, bizim geniş, üç odalı daireye taşındılar. Kendi aldıkları evin kredisi onları boğuyordu resmen, her ay sanki can çekişiyorlardı. Burada hem kira derdi yoktu hem de ev işlerinde bana yardımcı oluyorlardı. Bu durum benim de hoşuma gitmişti doğrusu. Yalnızlık bana göre değildi, evin içinde sesler, hareket, canlılık olmalıydı. Elif mutfakta bana eşlik eder, Can ise bozuk ne varsa tamir ederdi. Herkes memnundu halinden. Kaynana dırdırı yoktu, gerginlik yoktu. Sadece üç yetişkin, tek çatı altında. Doğum günümü tadına vara vara kutlamaya karar vermiştim, kendi tabirimle. Yakın dostlarım Zeynep, Demet ve adlarını hep karıştırdığım diğer iki arkadaşımla birlikte, bir de kızım Elif'le, minibüs kiralayıp Sapanca Gölü kıyısındaki o şirin otelden üç günlük yer ayırttık. Mangal partileri, bolca şarap, sabahlara kadar süren karaoke seansları. Sosyal medyada paylaştığımız videolardan anlaşıldığı üzere, rengarenk elbiselerimizle masaların üzerinde dans ediyor, kadehleri tokuşturuyorduk. Elif bana Can'ın attığı bir videoyu gösterdi. Orada biz beş kadın Hadise'nin bir şarkısına eşlik ederken, ben ortada mikrofonla kalça hareketleri yapıyordum. Can'ın o anki yüz ifadesini tahmin edebiliyordum, kıkırdadım. O türden maceralara Can'ı çağırmamıştım zaten, o bir ev kuşu, bense bir özgür ruh. Sivrisinekler, kamp çadırları, üç gün sürecek kadın çığlıkları, dışarıdaki tuvaletler. Bunlar Can'ın dünyası değildi. O daha çok kanepesini, uzaktan kumandayı ve huzuru severdi. Bizim dönüşümüz beklenenden erken oldu. Gece yarısını çoktan geçmişti. Koridordan gelen gürültülerle, anahtar sesleriyle, kısık küfürlerle ve ardından gelen kahkahalarla Can'ın uyandığını biliyordum. Mangal kokusu, tatlı kadın parfümleri ve o geceki neşemiz birleşip daireyi sarmıştı. Giriş kapısının gürültüyle kapanmasıyla Elif'in şen şakrak sesi duyuldu.
Gözlerimi kısıp salondan koridora doğru baktım. Ortalık karışmıştı. Ben, yüzüm allak bullak, ceketin düğmeleri açık, başımda plastik çiçeklerden yapılma bir taçla, bir yandan çizmelerimi çıkarmaya çalışıyor, bir yandan da Zeynep'in anlattığı komik olaya gülüyordum. Elif ise saçları dağılmış ama keyfi yerinde, yerde oturmuş telefon şarjını priz takmaya uğraşıyordu. Poşetler, çantalar, mangaldan kalan et ve sebzelerle dolu plastik kaplar, sanki bir baskın olmuş gibi her yere yığılmıştı. Sağ salim, mutlu bir şekilde dönmüştük. Can, uykulu gözlerle, tişörtünün altını kaşıyarak bize baktı. "Ne o, erkenci mi döndünüz?" diye sordu kısık sesle. Elif ona uykulu bir gülümsemeyle karşılık verdi. "Evet, doğadan yorulduk dinlenmekten." "Anlıyorum," diye mırıldandı Can, "biraz daha sessiz olun. Komşular devrim var sanacak." Elif elini salladı ama yine de ayakkabılarını daha dikkatli çıkardı. Zeynep hıçkırdı, elini ağzına götürüp suçlu gibi kıkırdadı. Can'ın geri çekildiğini, yatak odasına döndüğünü gördüm. Gece yarısından sonra onun için bu kadar aksiyon yeterliydi. Gece üçe doğru, susuzluktan boğazım kurumuştu. Ağzımda sanki çöl tozu varmış gibiydi. Evde derin bir sessizlik vardı ama mutfaktan hafif bir hırıltı geliyordu. Belki de kısık sesli televizyon ya da birinin fısıltıları. Elif yanımda uyuyordu, sırtı dönük, düzenli nefes alışverişi içimi rahatlatıyordu. Yorganın altından yavaşça sıyrıldım, yatağın gıcırdamamasına özen göstererek şortumu aradım. Koridorda hala mangal dumanı, ayakkabılardan eriyen karların kokusu ve benim o tatlı, keskin parfümümün izleri vardı. Mutfak kapısının altından süzülen ışık huzmesi gözümü kamaştırdı. Yalınayak serin linoleumda ilerledim, kapıyı hafifçe ittim ve neredeyse gözlerimi kapadım. Mutfak, gecenin kendi yaşamıyla doluydu. Masanın üzerinde soğumuş ama hala nefis kokan mangal etleri ve plastik kaplar duruyordu. Yarısı yenmiş domates ve soğan tabağı, açık cips paketi, ikisi boş, biri yarı dolu üç bira şişesi. Küllükte sönmek üzere olan bir sigara tütüyordu. Ben masaya yan dönük oturmuş, bacak bacak üstüne atmışım. İpek sabahlığım dizlerimin üzerinde toplanmış, pürüzsüz, bronz tenimi ortaya çıkarmıştı. Elif yanımda, tişörtü ve şortuyla, yüzünü buruşturarak birasını bitirmeye çalışıyordu. Karşımdaki Aylin'in ruhu dağılmış, gözleri parlıyordu. "Oo, Can da geldi," diye seslendi Aylin, beni kapıda görünce neredeyse resmi bir edayla. "Gel bakalım, karavanımızın arkasındaki kahraman." Elif döndü, uykulu bir gülümsemeyle, "Gel kocacığım, bizi kurtar, yoksa burada yazı bitiriyoruz."
Ben bir şey içmek istemiyorum, diye mırıldandım, su almak için lavaboya giderken. Sadece su içeceğim. Su sıkıcıdır, diye kestirip attı Aylin, bir parça soğuk mangal etini ağzına tıkarken. Erkekler geceleri iki sebeple kalkar. Ve susuzluk bunlardan ilki değildir. Kıkırdadı, bana göz kırptı. Ben anlamamış gibi yaptım, kendime su doldurdum ve kulaklarımın yandığını hissettim. Bira ve onların kahkahaları mutfakta beni daraltmıştı. Otursana, diye peşimi bırakmadı Elif, bileğimden tutup beni çekti. Parmakları sıcacıktı, güçlüydü. Ne duruyorsun öyle, davetsiz misafir gibi? Et yesene. Erkekler her zaman açtır, aksini söyleseler bile. Söz dinleyip taburenin ucuna oturdum. Masa leke, kırıntı ve ketçap izleriyle doluydu. Kenarda yalnız bir turşu salatalığı yuvarlanıyordu. Çatalı aldım, bir parça mangal etini batırdım, soğuk ama lezzetli, duman kokulu. Elif şişesinden bir yudum aldı, çenesini kıracakmış gibi esnedi. Tamam, ben pestil oldum, diye itiraf etti. Anne, siz takılın, ben gidiyorum. Can, sen de geliyor musun? Bana tembel bir gülümsemeyle baktı. Şimdi suyumu bitiririm, gelirim, diye başımı salladım. Elif kalktı, yanağımdan öptü, annesinin omzuna başını yasladı. Fazla kaptırma kendini, anneciğim, diye kapıdan çıkarken kime dediği belli olmayan bir laf attı ve yatak odasına doğru sendeledi. Aylin de toparlanmaya başladı, çantasında telefonunu aradı, uygulamadan taksi çağırırken birkaç kez yanlış tuşa bastı, yine hıçkırdı. Eğer şimdi gitmezsem, dedi, sizinle yaşarım, ki sanırım buna ne apartmanınız ne de yöneticiniz dayanır. Elif homurdandı. Yöneticiye ben dayanırım da sana emin değilim. Liseli kızlar gibi kıkırdadık. Ben vestiyere gittim, Aylin'in ceketini giymesine yardım ettim, atkısını uzattım. Demek daha erken geldiniz, diye sordum, eldivenlerini ararken. Evet, diye başını salladı, kocaman gülümseyerek. Oradaki erkekler biraz fazla ciddiydi, espri anlayışları hiç yoktu. Sanırım onları korkuttuk. Dedik ki, sizi rahatsız etmek daha iyi. Merdiven boşluğuna soğuk bir hava dolmuştu. Asansör gıcırdayarak geldi. Aylin kapıların ardında kayboldu, son bir kez bize el sallayarak. Mutfağa dönerken, koridorda bir an durdum. Sessizlik daireyi tekrar sarmıştı ama bu kez farklıydı, az önceki kahkahaların yankısı, kalan bir uğultu. Mutfakta sadece ben kalmıştım. Kapıya yarı dönük oturmuş, yanağımı avucuma dayamıştım. Önümdeki masada yalnız bir şişe, dibinde parlayan son bira kalıntısı. Üzerimdeki ipek sabahlık koyu mavidir, çiçek desenleriyle bezenmiş.
Kuşağı gevşemiş, kumaş göğsümde haince aralanmış, tenimin bir kısmını açıkta bırakmıştı. İşte, dedim, Can tekrar oturduğunda. Herkesi kaçırdık, sadece en dayanıklılar kaldı. Yanaklarım yanıyordu, gözlerim öyle parlıyordu ki sanki hafifçe nemliydi. Ondan duman, parfüm ve daha başka bir şey kokusu geliyordu, sıcacık, ev kokusu. En dayanıklılar genelde sabaha karşı düşer, diye mırıldandım, boş tabağı kendimden uzaklaştırarak. Sen de uyusan iyi olur. Zor bir gündü. Harika bir gündü, diye itiraz ettim, her kelimeyi tadına vara vara söyler gibi. Orada nasıl dans ettiğimizi görseydin. O kızlar. Elimi belirsizce salladım. Sanıyorlar ki yirmili yaşlarındaysalar dünya ayaklarının altında. Ama dünya, cancım, tembellik etmeyip yaşayanları sever, sadece genç olanları değil. Kıkırdadım ve şişeden bir yudum aldım. Hem, diye devam ettim, uyumak için her zaman vaktimiz olur. Mesela baharda, baharda uyumak günahtır, ama herkes uyur. Sen buna inanıyor musun, diye güldü Can. Sabah ilk homurdanacak olan sen olursun, başım ağrıyor diye. Bu tamamen şirkete bağlı, diye karşılık verdim ve doğrudan ona baktım, gözlerimi hafifçe kısarak. Kiminle uykusuzluk bir ceza, kiminle bir armağan. Bakışlarım keskindi, fazla açıktı, sanki alt metinde başka bir şey görüp görmediğini kontrol ediyordum. Can gözlerini kaçırdı, şişeye baktı. Bira bitti, Cancım, dedim neredeyse yakınırcasına, şişenin ağzına bakarak, sanki aniden içinde daha fazlası beliriverecekmiş gibi. Ve en ilginç şeyler hep bira bittiğinde başlar. O zaman yatma vakti, diye karşılık verdi Can, ayağa kalkarken. Altımdaki tabure sessizce gıcırdadı. Yoksa yarın gün değil, işkence olur. Boş şişeleri almak için uzandığında, elimi bir an tuttum. Parmaklarım teninde kaydı. Hafif, neredeyse ağırlıksız bir dokunuştu ama kolunda ince bir elektrik akımı hissettiğini biliyordum. Ya da uyumamak, diye fısıldadım aniden çok kısık bir sesle, neredeyse dirseğine değecek kadar yakından. Sesim alçalmış, yumuşamıştı. Bilirsin, gece uzun, kendine meşgale arar. Parmaklarım Can'ın kolunun iç kısmında hafifçe gezindi. Işığı kapatmayı unutma, dedim, sesim normal tonuna dönmüştü ama gözlerimde hala o yeşil kıvılcımlar dans ediyordu. Yoksa birden biri uyuyamaz. Ve kalçalarımı hafifçe sallayarak, parfümümün izini ve o yeni, davetsiz düşünceyi arkamda bırakarak koridordan kendi yatak odama doğru yürüdüm. O düşünce bir kez aklına girmişti ve bir daha çıkmayacaktı. Sabah, aralık perdenin arasından gözlerime vuran ışıkla uyandım.
Başım zonkluyordu, ağzım kupkuruydu. Gerindim, esnedim ve başımı sağa çevirdim. Yanımda Can yatıyordu. Ah, Can! Genç adamın uykulu yüzü, dağılmış saçları. Gecenin izleri her yanımızdaydı. Sırtında tırnak izleri. Kendi işlediğim sanat eseri gibi. Yatağın yanında yerde duran benim ipek sabahlığım. Bir an gülümsedim. Sonra yavaşça sıyrıldım yataktan. Can'ın uykusu derin olmalıydı, kımıldamadı bile. Yerdeki şortunu buldum, usulca giydim ve odamdan çıktım. Koridor aydınlıktı. Güneş daireyi sabahın altın rengiyle dolduruyordu. Kalbim keyifli bir ritimle atıyordu. Yavaşça Elif'in odasına doğru ilerledim. Kapı aralıktı. İçeriye baktım. Elif derin bir uykudaydı, bir bebek gibi, yan yatmış, bacakları bükülmüş, çenesine kadar örtünmüş. Yüzü sakin, rahatlamış, yavaş ve derin nefes alıyordu. Komodinin üzerinde telefonu, bir bardak su, bir kitap duruyordu. Ne güzel uyuyordu benim çiçeğim. Can'ın sandığı gibi bir karışıklık yoktu. O sadece kendisini Elif'in yanında sanmış ama benim yanımdan ayrılmamıştı. Kaderin bir cilvesi mi, yoksa benim küçük dokunuşlarımın sonucu mu? Kim bilir? Kapıyı yavaşça kapattım ve mutfağa gittim. Kendime çay doldurdum. Mutfak kapısı sessizce açıldı. Can girdi, kısa şortuyla, saçları dağınık, gözleri şaşkınlıkla dolu. Yüzündeki o şaşkın ifadeyi görmek, içimde tatlı bir zafer hissi uyandırdı. "Günaydın, uykucu," dedim, demlikten kendime usulca çay doldururken. Bir yudum aldı, dudaklarını yaladı ve doğrudan Can'a baktım. "Endişelenme, Cancım. Ben Elif değilim." Parmağımı dudaklarıma götürdüm, sus işareti yaparak. "Bu bizim küçük sırrımız olsun." Sesim sakindi, neredeyse okşayıcı. Hiçbir sitem yoktu, panik yoktu. Sadece bir özgüven. Çayını bitirdi, kalktı, Can'ın yanına yaklaştı ve avucumu hafifçe yanağına sürdüm. "Rahatla," diye fısıldadım. "Olur böyle şeyler." Ve kalçalarımı hafifçe sallayarak, parfümümün kokusunu ve dokunuşumun sıcaklığını arkamda bırakarak kendi odama geri döndüm. Can'ın mutfakta donakalmış yüz ifadesini zihnimde taşıyordum. O günden sonra her şey değişti. O yüksek tavanlı lambayı değiştirmem için bana seslenir ve ben merdivende dururken, o aşağıda kalçamdan tutar, parmakları tenimde oyalanır, çok yakın, çok uzun süre.
Bazen yatak odama bir raf çakmamı ister. Ben duvarda delik açarken, o yanımda, çok yakınımda durur, nefesini boynumda hissederim. Can, bilgisayarım bozuldu, der. Ben monitöre eğilirken, o yanıma yerleşir. Ve her seferinde gözlerinde o aynı küçük şeytan dans eder. Her seferinde sanki sormaya korktuğu sorunun cevabını biliyormuş gibi gülümser. Ve ben her seferinde onun yardımına koşarım, çünkü bilirim ki kapı kapanır kapanmaz, yine o şey başlayacaktır. Ve her seferinde kendime bunun son olacağına yemin ederim. Ama kapılar yine kapanır ve her şey tekrarlanır. Aylardır süren bu gizli dansımız, bu sessiz anlaşmamız ruhumu ele geçirmişti. Her dokunuş, her bakış, her fısıltı daha da derinleşiyordu. Bir gün bu oyunun sonu gelir miydi? Yoksa ikimiz de bu ateşte yanmaya mahkum muyduk? Gözlerinin içine baktığımda, orada sadece bir kazanın pişmanlığını değil, aynı zamanda beni isteyen bir adamın açlığını görüyordum. Ve bu, benim için, hayatın en büyük zaferiydi. Ama bu sırrı daha ne kadar taşıyabilirdik? Elif'e olan sevgisiyle, bana olan bu beklenmedik tutkunun arasında sıkışıp kalmış Can. Ve ben, tüm bu iplerin ucunu elinde tutan Ayla. Bir akşam, Elif'le akşam yemeği hazırlıyorduk mutfakta. Can işten yeni gelmiş, salonda televizyon izliyordu. Elif bana dönüp, annem, Can beni bugün çok mutlu etti, dedi, gözleri parlayarak. Yıllar sonra ilk defa kendimi bu kadar özel hissettim. Güldüm, ona sarıldım. Akşam ilerledikçe Can'ın gözleri sürekli beni buluyordu. Elif'in yanı başındayken bile bakışları beni takip ediyordu. Yemekten sonra Elif uyuyunca Can bilgisayarının başına geçti, çok işim var, dedi. Ben ise salonda dergi okuyordum. Bir ara gözlerimiz kesişti. O tanıdık kıvılcım yine oradaydı. Kalktım, yatak odama doğru ilerledim. Kapımı açık bıraktım. Bir süre sonra salondan ayak sesleri duyuldu. Yavaş adımlar koridorda yankılanıyordu. Kendi yatağımda uzanmış, nefesimi tutmuş bekliyordum. Kapının gölgesi uzadı. İçeri girdi. Bu sefer sarhoş değildi, yorgun değildi, sadece istiyordu. Ve ben ona gülümsedim. Ne oldu Cancım? Yoksa uyuyamadın mı? Sesim fısıltı gibiydi. Yanıma yaklaştı, yüzünü yüzüme yaklaştırdı. Gözlerinde derin bir soru, bir tutku vardı. Ayla! Diye fısıldadı. Tam o anda mutfaktan gelen tıkırtıyla irkildik.
Elif uyanmış olmalıydı. Cam dona kaldı, gözleri büyüdü. Benim gözlerimde ise o yeşil kıvılcımlar daha da güçlendi. Kim uyanıktı? Ve kim bu sırrı keşfetmeye çok yakındı? O tıkırtı sadece bir bardak su sesi miydi, yoksa bir bahar fırtınasının ilk damlaları mıydı?